Kızım biz babanla dışarı çıkıyoruz. Böyle bir iki saat falan olmayız. Kardeşlerine bakabilir misin? Evet. Hı? Tabii ki bakarım anneciğim. Hem ne kadar zor olabilir ki? Çok teşekkür ederiz kızım. Ee, eminsin değil mi bakabileceğim? Anne eminim tabii ki kardeşlerime bakabilirim. Tamam o zaman biz çıkıyoruz tatlım. Hadi gel. İyi günler. Oh. Size de iyi gezmeler. Oh. En iyisi bakayım şu bıcırıklara. Ne yapıyorlar? <laughs> İki saattir orada kendi kendine gülüyorsun. Farkındasın değil mi? Ama çok komik. <laughs> Çocuklar ne yapıyorsunuz? İyiyiz abla. Şu bıcırığın. Bıcırık mı denir artık ona? İki saattir gülüşünü izliyorduk. <laughs> Ama çok komik. Ah canım kardeşim Kako. Ee, sen ne yapıyorsun Şirin? Onu izliyorum dedim ya abla. Azıcık da uzanıyorum bazen işte. Hmm. Size ben bakıyorum he. Annemler gitti. Yani gitti derken gezmeye falan gittiler. <laughs> Tamam. <laughs> Ama çok komik. Tamam. Tamam abla. Neyse ben şimdi içeri gidiyorum, tamam mı? Siz artık yani ne yaparsanız yapın burada. O az önce ne yaparsanız yapın mı dedi Şirin. Evet Kako. Evet yani. Evet Kako. Az önce ne yaparsanız yapın dedi. Hep yapmak istediğimiz şeyi biliyorsun değil mi? <laughs> Kaleye yaklaşıyoruz. Mermileri ateşle. İşe yaramaz seni. Mermi, mermi olsun. Evet. Harika. Evet. İşte mor mermiyim benim. Şu. Eske. Hayır. İkinci mermiyim. Nereye attın sen onu? Sanırım oraya. <laughs> Çocuklar ne yapıyor?
Çocuklar, buranın hali ne? Ablacığım siz ne yaparsanız yapın, yapın dedin ya. E biz de ne yapmak istediğimizi yaptık. Komik mi? Ben komiklik olsun diye söylemedim ki. Bittik biz. Çabuk toparlayın şurayı. Koç! Gel buraya Albay Sütlaç. Sütlaç. Sütlaç ne ya? Çabuk toparlayın burayı. Bir, iki, üç, hadi toparlayın şurayı. Gel buraya şimdi. Beni yakalayamazsın ki, beni yakalayamazsın ki. Haklısın, seni de yakalayamam ki. Toplayın çabuk şurayı. Of, ne yapacağım ben şimdi bunlarla? İn aşağı Şirin. İn. Tüh sana sütlaç. Neyse. Kako. Çabuk burayı temizliyorsun. Çabuk. Hayır bir kere ben asla temizlemem. Ben asla temizlemem. Kako. Temizle şurayı çabuk. Sen ne yapıyorsun? Ben ünlü kraliçeyim. Kimse beni tahtımdan indiremez. Ben indiririm ama. İn aşağı çabuk. Ya, ay, <laughs> kaç çabuk Kako. Şımardılar ama. Of! Kako kaç. Tamam. <laughs> Çabuk örtünün içine gir. Debat. İçeri gir içeri. Evet. Evet. Oldu. Burayı kapat. Neredesiniz? Çabuk odayı temizliyorsunuz. Hayır. Gelin buraya. Ha? Harika. Bunu oyalar. Gel. Tamam şuraya koyalım ama. Evet. Ya da gıcıklığına dağıtalım. Mesaj geldi. Aa, annemden gelmiş. Ne diyor ki?
Olamaz. Çabuk toplamam gerek. Çocuklar gelin. Aa! Aa! Bu neydi şimdi? Çocuklar bakın lütfen. Lütfen, lütfen, lütfen. Lütfen şu etrafları beraber toparlayalım. Bize telefonunu ver. Senin toparlamana izin verelim. Evet. Evet. Tamam tamam. Alın bakın telefonum. Alın telefonumdan bir şeyler diyebilirsin. Yaşasın. Hadi gel kakao. Yaşasın. Şu yastıklar. Of ya. Şurayı da toparla. Oldu. Harika. Süpersin. Sen bitirirsin. Sen, sana güveniyorum ben. Kendime güveniyorum. Evet. Cupcake sana güveniyor herkes. Yani tek ben kendime güveniyorum. Aa, kekelmeye başladım. Bir insan neden kitaplığı devirir ki? Sütlaç, iyi misin oğlum? Pardon, sen kızsın. Oh. Oh. Çok ağır. Neyse. Çok güçlüyüm ben. Spor yapmanın faydaları. Neyse. Kitaplar. Kitaplar. Kitaplar, kitaplar, kitaplar. Kitaplar, kitaplar, kitaplar. Oh, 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 oh. Oldu, koyduk. Harika. Harika. Şimdi şey yerine taşıyalım. Uykucu şeker. Oh. Topladım. İnanmıyorum. Topladım. İnanmıyorum. Hala inanmıyorum. Neyse. Şimdi çocukların elinden şu telefonumu alalım. Çocuklar, o telefonu derhal veriyorsun. Topladım. Şimdi babamlar, annemler gelecek. Tamam mı? Tamam. Hı? Geldiler, ben açıyorum kapıyı. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Ah.
Biz geldik. Anne, yalnız az durdunuz. Eh, birileri cüzdanını unutmuş da. Ne yapalım? Beyin kalmadı. Neyse. Ee, siz ne yaptınız? Eğlendiniz mi? Evet yani. Çok eğlendik anne, çok eğlendik. Evet kesinlikle. Aferin size. Ee, ben ellerimi yıkayayım. Evet dışarıdan. Hihi. Ah, çok yorucu bir gündü. Bitmek diye çok istemiyorum. İyi ki bitti. Ah, çok yoruldum.